Herkese merhaba, Hatice Aktaş ve İlahi Pusula'dasınız arkadaşlar. Bu ayna olayını herkes çok fazla karıştırıyor. Ee, ondan dolayı biraz aynayı anlatmak istiyorum. Ayna olmak, karşındaki senin aynan ne demek? Bunu tam bir ya da yansıyan, bu karıştırılıyor sürekli. Bunu tam bir anlayalım. Mümkünse bu ses kaydını dört beş kere dinle ve tamamen çözümle. Ee, ayna olmak, insan henüz nefsi perdelerinden arınmış ve hakikate dair kendi özünü tam hatırlamamışsa başkalarının sözleri ve davranışları ve enerjileriyle şekillenir. Yani burada henüz tam bir uyanış gerçekleşmemiştir. Tıpkı bir ayna gibi kendisine yönelen ışığı, duyguyu, düşünceyi olduğu gibi geri yansıtır. Özünden bir şey kalmaz. Burada insan kendi hakikatinin değil, dış dünyanın bir kopyasıdır. Örneğin biri öfkeli ise e, ve bize geçer, e, öfkeyi yansıtır. Halbuki bu halde hal bizim değildir. Sadece bir ayna gibiyizdir. Yani karşımızda ne varsa bize yansıyor dediğimiz yer. Yansıtan ayna olmak ise tasavvufta buna daha bakış açısı daha farklı. E, aslında e, bilginin özü de budur arkadaşlar. E, bütün isimleri Hakk'ın kendisinde taşımak, bütün sıfatları şuurla yansıtan insan anlamına geliyor. Yani bir insanın ayna değil de artık yansıtan hale gelebilmesi için bütün isimler neydi? Sıfatlar, esmalardı. Çoğu esmayı kendine yüklenmesi lazım. Ee, artık kişi dışarıdan gelen hallere göre tepki vermez. Özündeki nur, aşk veya hikmetin bilinçli halini yansıtır. İşte burada insan sadece pasif bir ayna değil, ilahi hakikatin ışığa çevrilen bir merkez olur. Yani güneş olur. Burada Mevlana'nın da böyle bir sözü var. Yani güneş ol der, aynadan güneşi yansıt der. Yansıtan olmak kendi kalbini arındırıp hakla dolu hale getirmek. Böylece dünyaya Rahman, Rahim, Hak, Adil gibi isimlerin tecellisini yaymak demektir. Bu iki halin yoklukta karşılığı aslında nasıl oluyor? Yolun başındaki kişi yansıyandır. Dış dünyanın etkisinde nefsin dalgalarıyla savrulur. İşte tövbe, zikir, arınma gibi bir sürü çalışmalar yapar bu kişiler.
Ama ayna olma hali hakkın nurunu yansıtır ve sırrıdır. Artık aynanın sır alanındadır. Ayna ol ki suretleri yansıtma, güneşi yansıt. Mevlana'nın sözü budur arkadaşlar. Ayna ol ki suretleri yansıtma, güneşi yansıt. Yani burada özünden yansıma, haktan yansıma gerçekleşsin. Yani sadece şekilleri değil, hakkın hakikat nurunu göster. Burada aslında ilmen yakın, e, hakken yakın, aynel yakın diyoruz ya, aynel yakın, hakkel yakın. Aslında burayı da açığa çıkarıyor. E, şimdi bunu nasıl anlıyoruz? Eğer biz karşımızdaki insan öfkeliyse birdenbire bizim de öfkemiz artıyorsa, bir kaos varsa bizde de aynı şeyler çıkıyor tepki olarak, doğal olarak. Bu karşımızdaki insanın o halini aynalamak aslında. Onda ne varsa sende var, sende ne varsa o var dediğimiz. Ama artık kişi an bilincine geçtikten sonra ve kendi içindeki hakikati açtıktan sonra, buna da Muhammediye bilinci diyoruz. Bütün isimleri kendinde topladığında, yansıtmaya başladığında işte o zaman artık kişinin aynaları biter. Ne olur? E, kendi özünden, hakkın nurundan başkalarına, etrafındaki bütün sıfatlara yansıtmaya başlar. Şimdi yansıtan kişi nasıl olur? Sükunet, merhamet, hikmet, hikmet yayar, yayar ortama. Yani bir ortama girdiğinde o, o ortam sakinleşir, dinginleşir, dönüşür. Çünkü ışık dönüştürür, nur dönüştürür, şifalandırır. Bu tasavvufu kavramda mertebesinde kişinin yani kalp noktasına kadar gelmesi demektir. İşte raziye, marziye makamına kadar çıkması gerekiyor. Artık ayna olmaktan çıkıp ayna kendi aynasında güneşi, ilimi, irfanı, bilgiyi yansıtabilmesi için. Ama buraya gelene kadar tabii ki kişi hala aynalarıyla uğraşmaya devam eder. Aynaların kendi aynasında gördüğü sıfatları da aramaya, bulmaya, iyileştirmeye devam eder. İşte gölgelerini, alt benliklerini, ego benliklerini gibi gibi bir sürü şey diyebiliriz. Şimdi eminim bu durumu daha iyi anladık. Çünkü bu yansıtma konusunu böyle çok yanlış yerlerde yanlış telaffuz edildiğini fark ettim. Senden yansımıştır. Senden yansıyan neyse sende var olan o yansır. Ama sen, senden bir şey kalmadıysa, Tamamen Allah'ın bütün isim sıfatlarıyla donandıysan, işte o zaman senden yansıyan Allah'ın sıfatları olmaya başlar. Burada da daha çok hak derler. Hak yansıyor, nur yansıyor, ışık yansıyor dediğimiz durum. Şimdi hani benim şöyle bir cümlem var ya, kişinin bilincine göre bilgisi akar deriz. Aslında bütün küçücük zerrenin içinde bütün alemler, bütün bilgiler gizlidir. Tek bir kan hücresinin içinde. Bu tek bir kan hücresinin aktifleşebilmesi için kişinin bilimsel yönde frekansının artması gerekiyordur. Ondan dolayı kişi dönem dönem beyninde bir takım zikir halinde, meditatif haldeyken hiçbir bilgisi olmadığı halde bazı bilgiler, bazı peygamberlerin, evliyaların, velilerin rüyasını görür, rüyasında görür ya da işte iç sesinden bir içsel bir ses bu cümleyi kurdurur. İşte şu peygamber kim, bu evliya kim diye. Aslında sen bir alemsin, her insan bir alem ve her insanın içinde de bir alem dürülü, her şey dürülü. İşte bu dürülü olanın içinde o zerre, o bilginin zerresi açığa çıktığında, patlama yaptığında kişi o hale almaya başlar. Bu tabii ki bilemeyiz hangileri çıkacak, çıkıp çıkmayacağını, kişinin fıkratına göre gerçekleşir. İşte burada ayna nöronlar dediğimiz yer burada çalışır. Şimdi beni dinlerken ne kadar sevgi iletişimi benimle kurarsan ve saf bir iletişim benimle kurarsan, bendeki yansıttığım ayna nöronlar senin beyninde de ayna nöronları çalıştırmaya başlar ve sendeki zerreyi aktifleştirmeye başlar arkadaşlar. Asıl anlamaya çalışacağımız konu bu. O yüzden neyi düşünürsek, neyi konuşursak, neye enerjimizi akıtırsak biz oyuz dediğimiz aslında nokta burasıdır. Geçenlerde bir canımızın noktanın ne olduğunu, bu noktanın sırrına vakıf olmayı seçtiğini söylemişti. Burada ancak şunu diyebilirim. Noktayı deneyimlemen lazım. Sadece sözel olarak duymayla noktanın sırrı açılmaz. Noktayı ancak deneyimlediğinde, yani ilmenden aynele ve hakkale geçtiğinde, işte deneyim alanına geçtiğinde noktanın sırrını çözümlersin. Gene de bütün alim veliler bu zamana kadar noktanın sırrını anlatmaya çalışmış.
Efendim <clears throat> hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu ayna ve yansımayı lütfen çözmeye çalışın. Ayna nedir? Yansıma nedir? Yanlış algı bizde bizi ilerletmez, bizi durdurur. Ben öyle zannediyordum halinde kalmayı seçmeyelim. Tekrar hepimizi seviyorum. İlminiz sonsuz, hayatınız şifayla dolsun. İyi kalın.